Birinci yansıyı alalım. Birinci de Haçlı Seferi ile başlıyor. Bakın bu birinci yansıda kimler bu 1095-1099 yılları arasında yapılan bir sefer ve kimler nerelerden geliyor? Bakın ta kuzeyden ve Almanya'nın oradan gelenler var, Roma'dan gelenler var.
Normandiya'dan gelenler var.
Gelenlerin kimler komutasında geldiği, mesela Gottfried von Bouillon, değil mi? Ta bugünkü Belçika'dan kalkıyor, geliyor. Normandiya'dan dediği gibi Toulouse'dan gelenler var. Bunlar İstanbul üzerinden geliyorlar ve bizim Selçuklularla kapışıyorlar. Selçuklular epey zarar veriyor bunlara. Fakat buna rağmen geliyorlar. 1099'da işte Kudüs fethediliyor. Müslümanların elinden alınıyor. Orada bir krallık kuruluyor. Bundan sonrasını alalım. İkinci Haçlı Seferi. Bu 1147-1149 gene 12. yüzyılda. Ondan sonra 3. Haçlı Seferi'ni görelim. Ve bakın giderek Haçlıların elinden Müslümanlar, özellikle Selahaddin Eyyubi, ki bu Müslüman dünyasının çok büyük komutanlarından biridir. Aslen Kürttür, Tikritlidir. Buraları kurtarıyor, alıyor. Fakat bütün bu faaliyet özellikle Orta Doğu'nun batı kısımlarında Müslümanların eğitim faaliyetlerine çok büyük zarar veriyor. Muazzam yani. Fuat Bey derdi ki ya Bizans'ın canını onu göstereceğim biraz sonra.
Bizans'a da çok zarar veriyor.
O 4. Haçlı Seferi. O 1204'te. Fakat Orta Doğu'da da büyük zarar veriyor. Bundan sonrasını alalım. Şimdi bundan sonra şeyi göreceğiz. Yani hayret ettim ben bu haritayı görünce. Bakın Haçlıların kurmuş olduğu şu işaret, Haçlıların kurmuş olduğu kaleler. Bakın şunlar Haçlıların kaleleri. Yeşiller Müslüman kaleleri. Bunun karşısında yer alan. Şuradaki Haçlı kesafetine bakın.
Tamamen işgal etmişler ya.
Evet, muazzam. Ve bunları buradan kovalayan Selahaddin Eyyubi'dir.
Eyyubi.
Önce gelirken epey bunları zayıflatan 1. Haçlı Seferi'nde Kılıçarslan'dır. Ondan sonra bunları buradan sepetleyen Selahaddin Eyyubi'dir.